Evet Okan, sendeyiz.
Adım Okan, soyadım Baysal. Bir gün siparişe giderken pizza götürüyorum. Apartmana girdim, kapıyı çaldım. Kadın ismi yazıyor ama kapıyı açan bir travesti. Pizzayı verdim. Beni kolumdan içeriye çekmeye başladı. Her neyse.
Adı ne bu travestinin?
Eşeğin ayağı.
<laughs> Hangi
Koza Caddesi'nde mi?
Adım Okan, soyadım Baysal. Bir gün siparişe giderken pizza götürüyorum. Apartmana girdim, kapıyı çaldım. Kadın ismi yazıyor ama kapıyı açan bir travesti. Pizzayı verdim. Beni kolumdan içeriye çekmeye başladı.
travesti?
Evet.
Pizzayı değil seni çekiyor değil mi?
Pizza ile beraber beni çekiyor. Her neyse çekti salona kadar. Bir tane pizza yesene dedi.
Salona kadar girdin mi?
Evet.
Eyvah.
Salona kadar girdim. Bir parça pizza yedim. Sevmediğim bir pizzaydı.
Sen pizza yediğine eminsin?
Pizzada eminim. Ondan sonra baktım abi bize niyetlendi. Abi de zaten zebellah gibi. Her neyse.
Adı ne bu travestinin?
Eşeğin ayağı.
<laughs>
Koza Caddesi'nde mi?
Hangi travesti?
Ne yapıyorsun? Entegre şey mi aldın?
Şeyden.
Reklam mı aldın?
<laughs> Reklamı yaparız.
Eşeğin ayağı.
Kırmızı bina.
Oo, <clears throat> tamam.
Ya ben bunları
Tamam tamam tamam.
<laughs> Kesersin onları.
biplerim. Başka.
Allah belasını versin.
Ee, sonra?
Abimiz de zebellah gibi çekiyor beni devamlı içeriye. Çekti.
Sıra direkt onda.
Dedi ben dedi üç gündür çalışmıyorum dedi. Bacağım ağrıyor dedi. <laughs> Her neyse benim içim yanıyor dedi.
Eyvah.
Abi dedim içi yanıyor dedim. Ben dedim sana yanmam dedim. Kusura bakma dedim. Ya dedim biraz dedi. Abi dedim yapma gözünü seveyim. Her neyse ben çıkarken ayakkabımın birini içeride kaldı.
Ya Atom, Allah aşkına dışarıda konuş tamam da. Ses buradan duyuyorum ben. Çık dışarı oradan tamam.
Her neyse alelacele attım kendimi dışarıya ama ayakkabının biri içeride kaldı. Nasıl yapacağım ne edeceğim o ayakkabıyı alacağım.
<laughs> Oğlum götü kurtarmış da ayakkabının derdi ne diye düşünüyorum.
Her neyse tekrardan kapıyı çaldım. Abi dedim ayakkabıyı versene gözünü seveyim dedim.
İçeri gel diyor. Abi dedim ayakkabıyı ver ben gideyim. Bak benim işim var. Beni dükkandan çağırıyorlardı. Diyor ben dükkanı ararım diyor. Kuryeniz beş dakika çay içiyor dedi. Yorulmuş falan filan. Abi Allah'ını seviyorsan ver şu ayakkabıyı ben gideyim. Vermiyor ayakkabıyı. Komodinin üstüne koydu ayakkabıyı gel al diyor. Her neyse
Aga büyük tezgah kurmuş yemin ediyorum var ya.
ben ayakkabısız aşağı indim. Camdan çıktı. Lan şerefsiz dedi. Al ayakkabını dedi, attı aşağı. Koştum dükkana. Zaten bir saat falan ben iptal oldum. Her neyse iki gün sonra tekrardan sipariş verdim o. Ben dedim bunu bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum? Her neyse gittim. Ulan baktım yine aynı bina, aynı daire. O gün de ben sakalları kestim. Komple sakalları kestim. Sakal tıraşı oldum. Saçlarımı da kestim. Bugün parlamışsın dedi. Bugün daha güzel gözüktün gözüme dedi. Allah belanı versin dedim. Parayı da istemiyorum dedim. Verdim pizzayı, kaçtım.
Senin de sikerler parlak.
Bir gün de trafik polisleri beni durdurdu. Ben de o gün de ehliyeti kaptırmıştım.
Ehliyetin yok.
Ehliyetim de yok. Ben kaçtım bunlardan. Adamlar meğerse benden pizza kaç para olduğunu soruyor, soracaklarmış. Ben tarla tarla geziyorum.
Polisten tarlalardan kaçıyor.
Polis beni kovalıyor, ben tarlalara giriyorum. Ara sokaklara giriyorum ama kovalıyorlar beni. Sonunda yakaladılar beni. Dedi neye kaçıyorsun dedi. Abi dedim ehliyetim yok. Ben seni niye durdurdum dedi. Abi dedim ehliyet mehliyet sorarsınız diye durdum. Yok dedi, pizza fiyatı soracakmış sana dedi. Abi niye öyle durduruyorsun ki dedim. Ama bir saat falan kaçtık bu çevrede. Her neyse.
Yani.
Heh, sağ rahat ol. Ha.
Ya aga onunla alakası yok. Paket de bekliyor şimdi. Paket de vardı, o yüzden acele ediyor.
Paket arkanda paket var.
<laughs> Sıkıntı burada, anlatabildim mi?
Arkada paket var adam.